Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Yolda giderken, yürürken, otobüste ve minibüste yolculuk yaparken genellikle altın fiyatlarını konuşanlara şahit oluyoruz. Ancak herkesin derdi farklı. Kimi altın fiyatlarının düşmesini istiyor, kimi ise saçmalama altın fiyatları artsın ki elimizdeki altınları bozdurup borcumuzu ödeyelim diyor. Peki siz ne istiyorsunuz? Altın fiyatları artsın mı düşsün mü? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 3004 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3004 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 5065 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5109 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 10.095 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 10.211 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 20.190 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.350 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 20.610 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.921 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 20.734 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.887 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2528 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2270 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2980 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise 2731 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.